Ay ama
Polis!
olay var Berlin'de.
Bir ara bir ara bir daha sor. Kreuzberg City Kork Visator. Bir ara bir ara bir daha sor. Berlin Kreuzberg Küçük İstanbul. Evet hocamlar, neredeyiz? Almanya'daki Türk yemeklerini deniyoruz. Bakalım Türkiye'deki lahmacun, döner, kebap, çiğ köfte versus Almanya'daki döner, lahmacun, kebap, çiğ köfte kalite olarak nasıl, tat olarak nasıl, fiyat olarak nasıl, buradaki Türk yemekleri nasıl? Neredeyiz? Sanıyorum Moabit ilçesindeyiz. Çok emin olmamakla beraber. Ve bir lahmacuncuya geldik. Buradaki en meşhur lahmacunculardan bir tanesi Güllü Lahmacun'un önündeyiz. Mantı var, gözleme var, lahmacun var. İçeride ben gördüm pide var. Karnı yarık var aşkım. İçli köfte var. Her şey var. Yani buraya geldiğinizde ya da burada yaşıyorsanız canınız Türk yemeği çektiğinde geleceğiniz yerlerden bir tanesi burası ki buradaki benim anladığım bölgedeki çoğu restoran zaten Türk. Mesela karşıda e, Yayla Izgara diye bir yer var. Orada da işte döner var, pide var. Biz şimdi hepsine farklı yere gideceğiz. Önce burada lahmacunumuzu yiyeceğiz. Sonra çıkacağız. Çok meşhur bir dönerciye gideceğiz. Çok meşhur bir kebapçıya gideceğiz. Çok meşhur bir çiğ köfteciye gideceğiz. Açız. Aç geldik biz. Gel bir şuradan başlama, bak dışarıda menü koymuşlar. Acılı sucuk. Chili cheese ne ya? İçli köfte, gara böreği var. Bak burada baklava var. Bak şurada karnıyarık var. Bak mantılar, solda gözlemeler. Hocam lahmacun yiyeceğiz. İki yıl önce bizim bugün gideceğimiz yerde Merve e, ayran ve İskender yemiş, çok beğenmiş. Şimdi o ayranı bana iki yıldır anlatıyordu. Ne kadar güzel bir ayran olabilir ya dedim yani. Dedi ki hayatımda içtiğim en iyi ayran, en güzel ayran. Büyüttün de büyüttün aşkım, göreceğiz şimdi öyle.
Bence.
Birazdan gör. Bak ayran benim ayran ben ben mi yani? Benim içimde kan yerine ayran akıyor. Şimdi şey lahmacun istiyoruz. Neli var lahmacun?
Bak orada yazılı ne varsa orada yazılı ya.
Şu şey salatalı ve peynirli mi oluyor? Kase dediği nedir?
Peynir oluyor.
Ha peynirli mi oluyor? Güzel mi o?
Bilmiyorum abi, yiyin deneyin.
E tamam, ondan alayım ben bir tane. İki tane alalım. Bir de yoğurt dip de alalım.
Ye hadi.
<clears throat> Dur dur. Dur ne acelem var dur.
Evet. Acıktım.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi bu sıkma dedikleri benim anladığım lahmacunmuş. İçerisine normal meze gibi işte şey soğan koydu, e, salatalık koydu, domates koydu, bir de peynir koydu. Peyniri böyle sos gibi değilmiş yani peynir. Burada da yoğurt sos var. Bunu da buna bandırıyoruz. Vallahi çok güzel görünüyor aşkım. Biz niye acaba lahmacunun içine sadece roka koyuyoruz? Öyle limon sıkıp sarıyoruz. Niye böyle domates, salatalığını, soğanını koymuyoruz? Ben bana mantıklı geldi.
Yedikten sonra anlayalım. Belki kötü oluyordur.
Aşkım bu Bu güzel olacak. Bak ben sana söyleyeyim. Bunun kötü olma ihtimali yok. Bayağı. Aşkım biz hayatımız boyunca lahmacunu yanlış yemişiz. Doğrusu bu, yemin ediyorum bak.
Abarttın şu an gibi geliyor ya.
Gel ya. La bir dur kayda gireydi. <laughs> Deli. Nasıl?
Ne güzel de.
Normal lahmacundan daha güzel değil mi? İçi dolu böyle.
Lahmacun yiyormuşum gibi gelmiyor.
Ne yiyormuşsun gibi geliyor?
Dürüm.
Dürüm yiyorsun gibi geliyor. Salatalık, domates ve peynir de bence güzel olmuş.
Evet bence.
Yoğurda ban banınca nasıl oluyor?
Yoğurt Daha güzel.
Ha, yoğurtla daha mı güzel? Her güzel. İçeride iletişimi çok iyi kuramadık sadece.
Abla Urfa'daymış, onu öğrendik.
Evet, her şey eşit satıyormuş burada. En çok sevilen bir şey yokmuş. <laughs> Onu öğrendik. Hiç benim gibi yiyemiyorsun aşkım ya. Ne diyorsun hocam? Türk lahmacunu versus Alman Türk lahmacunu.
Türk lahmacun diyorum hala.
Vallahi mi ya? Ben Alman lahmacunu daha çok beğendim. Polis!
Olay var Berlin'de.
<laughs> Fiyatımız neydi?
Onu şimdi göreceğiz. İki lahmacun bir kola.
Ne kadar borcumuz?
Yedi, sekiz, dokuz abi.
dokuz. Fiyat okey. Kolay gelsin, hoşçakalın. Google Maps'ten buranın puanına baktık. dört nokta sekiz beş üzerinden yüz elli tane de yorum var. Yani benim hayatımda gördüğüm en yüksek puanlı yerlerden bir tanesi Google Maps'e göre.
Türkiye'de on üzerinden kaç?
on üzerinden kaç? yedi buçuk veriyorum.
Ben altı veriyorum.
Sen I M D B gibisin zaten. Sen kız, puan kız. Hocam şimdi buradan çıkıyoruz. Gidiyoruz Hasır Döner'e. Buranın en meşhur dönercilerinden bir tanesi. Orada da bir döner yiyelim.
Furkan olsa böyle döner miydi etrafında şu an?
Yok, dönmezdi. <laughs> Sanmıyorum yani. Evet, geldik şimdi doğu tarafından batı tarafına geçtik. Kreuzberg'e geldik arkadaşlar. Burası Türkiye. Burası Taksim'den daha Türkiye. Yani Taksim'de bu kadar Türk yoktur muhtemelen. Bütün mağazalar Türk. Her yer Türk. Bak gel. Dilek Çiçekçilik. Taksici abimiz de anlattı. Abimiz de bu arada Türktü. Erol abi. Yani ne zaman bir taksiye binsek, ne zaman bir Uber çağırsak binsek Halil abi çıkıyor. Erol abi çıkıyor. Genelde Türkler burayı ele geçirmiş. İşte bak çiçekçimiz var. Burada tabelası Almanca olan yerlerin de hepsinin sahibi Türkmüş. Buradaki çoğu dükkan sahibi de ya Antepliymiş ya Erzincanlıymış. Çok tatlı o yüzden. Bak mesela Melek Pastanesi var. Simirna Kuru Yemiş var. Onlar da İzmirli muhtemelen. Şimdi bak bizim döner yiyeceğimiz yer de aslında burası. Hasır Restoran. Burası da elli tane şube açmış, işte karşıya Hasır Burger diye e, hamburgerci açmış. Yanda ocakbaşısı ayrı, dönercisi ayrı, restoranı ayrı. Bayağı ele geçirmişler ve inanılmaz. Bu arada genelde gelenler, e, az önce Erol abi anlattı, elli yıl önce gelmişler. Kendi ailesi buraya taşındıkları zaman gelmişler. İlk geldikleri zaman Türkleri sadece Kreuzberg tarafına yerleştiriyorlarmış. Şimdi de Türklerin buradan çıkmasını istiyormuş. Ama şimdi de Türkler buradan çıkmıyormuş haklı olarak, biz buraya elli yıl önce geldik, Kreuzberg bizim diyerek. Çok da haklılar bence. Çok güzel. <laughs> Buranın döneri güzel bak. Ben döneri tipinden anlarım. Ne güzel kokuyor. Merhaba abi, kolay gelsin. Hoş bulduk. Benim hanım iki sene önce burada ayran içmiş. İki senedir bana anlatıyor. Ben de ayran hayatta en sevdiğim şey, ne kadar güzel olabilirdi. Ya yayık yapıyorsunuz değil mi ayranı? Ki biz ne yiyelim? Pilav üstü mü yiyelim? İskender mi yiyelim? Tamam. Bak abi diyor ki İskender diyor, Bursa Mursa hikaye diyor. Tamam. İki kişiyiz, açız. Sana bıraktık kendimizi. Sen ne ye diyorsan yiyeceğiz biz. Bak şu sağda künefeler var. Bak bunlar künefe aşkım. Sütlaç var, kazandibi var, künefe var. Şu aşure mi? Aşure. <laughs> Künefe de yeriz. Künefe yoktu planımızda ama yani künefe yemeyeceğiz, ne yiyeceğiz? Aşkım şunu çok çok güzel görünüyor.
Şuna bak.
Ha bizimkiler bunlar. Tamam. Önce hocam soğumadan dönerimizi gömelim. Aşkım sen sen daha önce iki yıl önce bu mağazada bu döneri yedin, bu ayranı içtin.
Evet.
İki yıldır anlatıyordu gerçekten. Çok merak ediyorum ya. Elim ayağım titredi, öyle bir anlattılar ki dönere yani. Hiç hayatımda döner yememiş gibi döner yiyorum şu an. Çok iyi. Çok net söylüyorum. Dönerin eti, kalınlığı, yağ oranı, üstündeki sosu, tuzu, karabiberi, altındaki pidesi, pidenin kıtırlığı, yoğurdu mükemmel.
Bayağı iyi.
Gerçekten Bursa'daki İskender'den daha iyi.
Keşke lahmacun yemeseydik ya.
Evet, keşke lahmacun yemeseydik, daha çok döner yeseydik. Gerçekten öyle oldu şu an. Bak şuna bak. Bak şunun güzelliğine bak. Kuyruk yağı burada yasakmış koymak. Enteresan. Sosu falan da çok güzel. Tereyağı da güzel. Aşkım biz bir daha döner mi Almanya'ya mı geleceğiz ama ne yapacağız?
Millet alışverişe buradan kalkıp sabah gelip akşam uçağıyla dönüyormuş da.
Evet, gerçekten kimle konuştuysak burada yaşayan Türklerden kıyafet alışverişine uçak bileti alıp İstanbul'a gidip İstanbul'dan kıyafet alışverişi yapıp buraya dönmek daha ucuza geliyormuş. Buradan direkt kıyafet alışverişi yapmak yerine. O yüzden insanlar günübirlik çıkıyormuş, İstanbul'a gidip alışveriş yapıp geri dönüyorlarmış uçakla. Daha uygun, uyguna geliyormuş yani. Çok enteresan.
Günübirlik olmasa bile daha ucuz.
Evet. on üstünden on beş veriyorum.
<laughs> yirmi beş yirmi dört üstünden yirmi altı veriyorum. Değil mi? <laughs>
Çok iyi.
Ben kıyamadım bitirmeye. <laughs>
Çok iyi ayran. Yok mu İstanbul'da hasır döner? Abiyle konuşalım, çıkışta bir İstanbul şubesi açtıralım abiye. Bu böyle olmaz. Bak beğendiğim için üzüldüm ben ya. Bir daha <laughs> yiyeceğim. Benim anladığım kadarıyla o zaman şimdi Kreuzberg'de olduğumuz için aşkım bütün rapçiler dönerini burada yiyor.
Evet herhalde.
Killa Hakanlar, Ezhel'ler hepsi. O yüzden Berlin'e taşınıyorlar muhtemelen. Döneri yiyor.
<laughs> Hayranıyım.
<laughs> Ayranı yiyor.
Bir de buradaki çalışan abiler çok tatlı gerçekten. O da böyle sempati.
Evet, şu ana kadar...
Buraya sempati katıyor yani.
Evet, kesinlikle. Şu ana kadar geldiğimiz yerler arasında yani en güler yüzlü, en tatlı davranan burasıydı gerçekten.
Ayrancı abi çok iyi ya.
Ben bundan sonra bir şey yememe gerek yok ya.
Ben doydum ama doydum demeye utanıyorum.
Çok üzüldüm ya.
Abartma sen de ya. <laughs>
Aşkım nasıl yiyeceğiz bir daha bunu? O kadar çok yemek yerken detay görüntü çekmeye alışmışım ki artık kendim kamerayı ağır çekim almadan kendim ağır çekimde yiyorum.
İçerisi tertemiz.
Restoran da güzel gerçekten. Hani yemeğe gelsin arkadaşlarına. Çok rahat, tatlış bir yer.
Biz geldik işte la la la.
Siz geldiğinizde de aynı mıydı dönerin kalitesi hocam?
Her geçen gün daha iyi oluyor buranın kalitesi.
Aşkım sen buraya bir anlaşma yaptın ve şey Saim abi sana para mı veriyor?
<laughs> Reklam aldım burada.
<laughs> Reklam mı aldı? Benim haberim yok mu bundan? <laughs>
Doydum ben yani.
Ben de doydum aşkım.
Ve güzel doydum.
Çok güzel doydum. Ve bunu da bitirmek istiyorsun sen. <laughs> Yemeğini evet farkındayım. Şöyle bir şey yapalım o zaman. Künefe yiyelim bir de o zaman.
Ama bir tane.
Evet. Bir tane canım.
Yani ben artık yiyemem yani.
Kesinlikle ayıp. Normalde de bir tane künefe üç kişi yersin yani.
Biz Fenerbahçeliyiz.
<laughs>
Ben de Fenerbahçeliyim ya.
Tabii hanım Fenerbahçeli, ben de artık Fenerbahçeliyim. Kayınpederimden dolayı. Bir tane oyuncu saysana aşkım Fenerbahçe'den.
Alex var sen.
İşte Alex de Souza diyor aşkım. Hadi aşkım bir tane futbolcu say Fenerbahçe'de şu an güncel oynayan.
Emre, Emre.
Kim Emre?
Kesin vardır Emre.
Soyadı ya. Hasan. Hasan da vardır.
Ay ama
Çok koydun karıcığım, ne yaptın? Çaylı şeker oldu bu. Künefe.
Gaffur.
Gaffur künefe.
Künefenin güzeli bundan belli olurmuş.
Ya sen künefe hakkında bir bilgi sahibiysen ben hiçbir şey bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Abi künefenin güzeli içindeki peynirin akmasından belli olmaz mı?
Teşekkür ederiz. Evet tabii.
Utandın mı?
Çok iyi. Bak bazı künefeler çok kızarmış oluyor ya da çok az pişmiş oluyor. Bunun böyle dışı kızarıp içi biraz daha yumuşak, peyniri de akıyor. Tam aradığımız kıvam bu hocam.
Görüşürüz abi.
Afiyet olsun. Kolay gelsin, görüşürüz. Fiyatları da merak ettim. Hiç fiyat şey yapmadık, sormadık zaten.
Evet.
İşkembe altı, ayran üç, İskender on yedi buçuk. Toplamda elli bir buçuk yapıyor.
Buna değer.
Kesinlikle çok iyi döner. <laughs> Çok güzel. Ben şeyi çok sevdim. Restoran çok güzel. Yemekler çok güzel. İnsanlar çok tatlı.
İnsanlar inanılmaz tatlı.
Evet.
<laughs>
Bence restorancılıkta hocam gerçekten tatlı bir adam olman lazım. Herkesle iyi iletişim kurman lazım. Önemli bir şey. Almanya'da da Türkler bunu başarmış bence. Hoşuma gitti benim. Bir baklavacı daha. Gel bak şuraya gel. Karadeniz balıkçısı var. Uşağım gel. Evet, ben şimdi anladım Almancı ruhunu. Gerçekten burada böyle bir memleket sevgin daha da kabarıyor. Daha çok özlüyorsun. Aa, bayağı açık balıkçı aşkım. Bayağı balıkçı ya, gel. Girelim. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Buyurun.
Biz kendimiz şey YouTube'a video çekiyoruz da Türk yemeklerini karşılaştırıp çek.
Çek, çek. Beni de çek. Ben de Türkiye'den Ankara'dakilere selamlar olsun. Sakarya Caddesi'ndeki balıkçı arkadaşlara.
<laughs> Ankara'ya benden de selamlar.
Evet, selamlar. Evet.
Ankara'ya bir selam daha geldi.
Ben de
Oflar da artırıyor. Ofa da selam. Of'a da bir selam geldi buradan.
Orada selam. Biraz tekrar.
Abi harika bir yer burası ya gerçekten.
Ne yapmaya geldi?
Balıkçılık yapmaya geldim, mesleğim işte.
En iyi balık Ankara'da olur diyorlar ya.
Bence Ankaralıların kapı.
Doğru.
Evet.
Yüzde yüz.
Ne yapıyorsun burada, anlat biraz. Ne yaptın
Ben ne
Nasıl işler
geldin?
anlatayım?
burada? Memnun musun? Yaşam nasıl burada?
Memnunuz, memnunuz. İşte insanlara işte balık yemesini öğretiyoruz. Yani yemesini derken balığa yönelmelerini öneriyoruz. Bazı insanlarımızda kılçık korkusu var.
Aa burada.
Nasıl? A
Evet, senin
<laughs>
ben de korkuyorum.
bir buçuk kilo.
Ama ben ölüyordum bir kere kılçık.
Ya sus
Evet,
Hastanelik ameliyat
sus.
doğru, doğru, doğru.
ediyorlardı beni kılçıktan ya.
Ya ne ya?
Abi senin adın ne?
Murat.
Murat abi.
Efendim.
<laughs> Abi sen biraz Kemal Sunal'a benzedin biliyor musun?
Zaten herkes öyle söylüyorlar.
Aa!
Ya ne ya? Kemal Sunal gibi olsak daha ne istiyoruz be? Ha, Kemal Sunal derken Kemal Sunal'ın Polizei filmi vardı, burada çevrildi. Bu pencereden Kemal Sunal Hürriyet gazetesi aldı.
Aa!
Aa, bu, bu dükkanda direkt.
Polizei, evet. Buradan Polizei resmi kıyafeti varken bir tane Hürriyet gazetesi alıyor. Önceden burası gazete bayisiydi. Bir ilk daha yaşadın, gördün mü?
Ya sen müthiş bir adamsın Murat abi. Çok sevdik seni ya.
Öyle. Teşekkür ederim. Ben de sizleri sevdiğim için böyle yürekten ve candan konuşuyorum size karşı.
<laughs>
<laughs>
Kemal Sunal'ın gazete aldığı cam.
Çok tatlı esnaf ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, buranın esnafı herhalde şey mutlu oluyor. Türk görünce böyle biri gelince falan hoşlarına gidiyor. Çok tatlılar ya.
Ben Murat abiye bayıldım.
Evet. Hazır Kreuzberg'de olduğumuza göre bir tane Kreuzberg geliyor. Bir ara bir ara bir daha sor. Kreuzberg City Kork Visa Tor. Bir ara bir ara bir daha sor. Berlin Kreuzberg Küçük İstanbul. Oldu mu? <laughs> Buraya gelince rap oluyorsun. Hissediyorsun bak, ben Killa Hakan'ın burada yaşadığını hissediyorum şu anda yani. <laughs>
Ve Kreuzberg Merkez. Acaba tabela sana normal mi geldi? Hiç
Evet, bu merkezi bir de. <laughs>
Kreuzberg Merkezi.
Yani merkezi olsa tam merkezi, <laughs> Kreuzberg'in merkezi belki olabilir ama bu da <laughs> işte Almanca, Türkçe birazcık <laughs> karışmış artık herhalde. Evet. Bize şimdilik Berlin'den bu kadar. Bir sürü video çekmeye devam edeceğiz. Çok güzel videolarımız da gelmeye devam edecek. Ben Berlin'i çok sevdim. Merve sen de çok sevdin herhalde.
Ben çok sevdim.
Değil mi? Kreuzberg'i de daha çok sevdik. Buradaki Türkler çok tatlı, çok komik herkes. Bizim hoşumuza gitti. Biz taşınalım.
Murat abi favorim ama.
<laughs> Murat abi çok iyi, evet.
<laughs>
Karadeniz balıkçısı. Gelirseniz Murat abiye mutlaka uğrayın Kreuzberg'de. Bir de Hasır lokantasına da uğrayın, bir dönerini yemeden gitmeyin. Sizleri öpüyoruz. Görüşürüz.